Evet. Bak çok güzel oldular. Artık hep senin yanında olacaklar.
Çok güzel oldular.
Al bakalım. Hadi gel otur şöyle.
Merhaba, benim adım Melek. Senin?
Merhaba, benim adım da Hicran.
Çok güzelmiş. Anlamı ne? Söylesene.
Ayrılık. Peki senin isminin anlamı ne?
Kanat takıp uçmak. Annem gibi. Hicran abla biliyor musun? Ben seni çok sevdim. Sana anne diyebilir miyim? Lütfen. Annem olur musun? Senin kızın olayım. Lütfen. Sana anne diyeyim mi?
Bebeğim nefes almıyor. Kimse yok mu? Bırak kızımı ben geleyim. Kimse yok mu? Yardım edin lütfen. Kimse yok mu? Bebeğim nefes almıyor. Kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu? Bebeğim. Hayır. Hayır. Bebeğim.
Seni üzecek bir şey mi yaptım? Şakacıktan söyledim. Oyunda.
Şimdi yaramaz kız mı oldum? Özür dilerim. Söz, uslu olacağım. O zaman annem olur musun?
Ya ne oldu şimdi ablacığım, niye ağlıyorsun? Yine aynı rüyayı mı gördün? <laughs> Ah be ablacığım. Ne diyeyim şimdi ben sana? Nasıl teselli edeyim ki seni?
Yüzünü bile göremeden gitti. Ya kızıma rüyada bile dokunamıyorum. Ağlayarak uyanmaktan çok yoruldum.
Ah be abla.
Biliyorum. Hissediyorum. Kalp atışını, nefes alışını. Keşke bir kere dokunabilsem. Bir kere kokusunu içime çekebilsem. Bir kere ya, sadece bir kere. Hastanede öldü dediler. Ama benim bebeğim yaşıyor biliyorum.
Ablacığım yapma böyle ne olur. Bak yıllardır aramadığın, sormadığın yer kalmadı. Yaşasaydı bir ipucu bulunmaz mıydı? Vazgeç artık ne olur, kabul et öldüğünü.
Hayır. Hayır, yaşıyor benim bebeğim. Tam şuramda hissediyorum onu. Yaşıyor benim bebeğim. Biliyorum. Tam şuramda hissediyorum onu.
Yahu her işe ben, her işe ben. Deli olmak işten değil. Ah, tabii ya, unuttum işte. Ampulü de unuttuk. Zehra!
Efendim Süleyman abi.
Kızım bana depodan bir ampul getir Allah aşkına, unutmuşum ya. Hadi.
Hemen getiriyorum abi.
Tövbe olsun ya.